Merhaba hanımlar, Pınar'ın Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yepyeni bir modelle karşınızdayım. Şimdi size çok güzel pudra pembesi yazmama dağ modeli yapacağım. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Evet hanımlar, modelim şu şekil, şeker gibi bir model. Şimdi altındaki dağ modellerini yapalım. Önce yandaki zürafaya batıyorum. Bu dağ modelini birkaç videomda da yapmıştım. Şu şekilde. Alt zürafalar dört tane üstünde geçilecek. Şu şekilde. üç ve dört. Şu şekilde hanımlar. Sonra en baştan alıyorum. Şu ipi üstünden getirerek sıkıyorum. Tekrar dönüyorum. Yandaki zürafayı alıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde hanımlar. üç oldu zürafamız. Tekrar dönüyorum başa. İpimi o tarafa götürüyorum. Diğer taraftan zürafa yapıp geliyorum. Şu şekilde hanımlar. Tek zürafam kaldı. Onu da tek bir düğüm atıp sıkıyorum. Şu şekilde hanımlar. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Böyle ipini ayarlayarak sonra sıkıyorum. Şu şekil oldu hanımlar. Dağ modelleri birkaç yerde de zaten göstermiştim. Böyle. Şimdi hemen üst modelini sizlerle paylaşayım. Şu şekilde.
Evet hanımlar, mor ipimi aldım. Buradaki dağıma sabitliyorum öncelikle. Şu şekilde tekrar içine vurup altı tane pırpır yapacağız. Şu şekilde dört oldu ve altı. Altıncı pırpırımı da yaptım. Evet hanımlar, şu şekil. Pırpırların çok olması daha iyi çünkü motiflerimiz daha güzel geliyor. Sonra bu başa dönerek tek tek pırpırlarımı topluyorum. Buradaki ipimi üstüne atıyorum. İki kez doluyorum hanımlar. Sonra böyle şu şekilde sıkıyorum. Şöyle. Şimdi tam orta kısmında ayarlayarak üç tane pırpır iğne yapacağız. Çok basit bir model, çok da tatlı gösterişli bir model oluyor. Şu şekilde tekrar batıyorum. Şu şekilde tekrar pırpır yaptım. üç tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Şöyle oldu. Evet, şimdi iplerini temizleyelim.
Ben bir tane daha renk yapayım hemen. Evet hanımlar, diğer ipimi de aldım. Şimdi tekrar aynı motiften bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde altı tane pırpır yapacaktık. Evet, dört. Bu şekil. Bu ipin üzerinde yapıldığı için pek düzgün durmadı. Altıncı pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırları tek tek topluyorum. Şu şekilde. Şöyle tekrar iki kez doladım ve sıktım. Sıktıktan sonra üstteki pırpırlarını yapıyorum. Gerçekten hanımlar, iğne çok uğraştırıcı bir iş.
Bir de insan kamera, kamera önünde biraz hani zor oluyor yapması. Gerçekten yapan, benle beraber yapan arkadaşlarım bunu çok iyi biliyor. Normalde iğneyi alırsın önüne, çok rahat yaparsın. Ama kamera karşısında biraz zor oluyor. O yüzden takılmalarımız oluyor. Bu şekil. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Şu şekil hanımlar. Şimdi iplerini keselim. Şu şekilde kestikten sonra bir tane de kırmızı ipimi alayım. Son bir tane kırmızı da yapıp bitiriyorum hanımlar. Şu şekilde ilk sabitini iki kez doladım. Şöyle böyle üç tane pırpır yaptım. dört. Bu kırmızı ipim biraz daha kalın diğerlerine göre. O yüzden beş tane pırpır yapmam yeterli. Şu şekil. Şu şekil hanımlar. beş tane yaptım. Şimdi topluyorum. Böyle. Şu şekilde topladıktan sonra ters olmayacak şekilde topladım. İki kez doladım. Ve ipimi çıkarıyorum. Şu şekilde. Orta kısmını ayarlayarak üç tane pırpır yapacağım şimdi. Şu şekilde tekrar Şöyle pırpırımız da bitti. İplerini temizleyip hemen geliyorum. Evet hanımlar, temizledim. Geldim. Modelim şu şekil oldu. Çok güzel bir model. Çok tatlı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar ve beğeninizi bekliyorum hanımlar. Desteğiniz için bana abone olursanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.